Çok basamaklı sayıları okuma yazmada birinci bölümünü yapmıştık. Şimdi ikinci bölümle çok basamaklı sayıları okuyacağız, yazacağız ve konuyu bitireceğiz. Örneklerimiz var. Hemen tahtaya gelsin. Örnek 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane örneğimiz var. 7 tane örneği yaptıktan sonra videomuz bitmiş olacak. Tahmini 15 dakikaya bile sürmez diye tahmin ediyorum. Doğal sayılarda basamak değerini de diğer videoda görmüş olacağız. Nasılsınız 5. sınıflar? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? İyisiniz değil mi? Moraliniz iyi. Motivasyonunuz iyi. Siz iyisiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Mutlusunuz. Tamam. Güzel. Kaleminizi elinize aldınız. Önünüzde kitabınız, kağıdınız, defteriniz, not alacağınız ne işte gerekiyorsa masanın üzerinde hızlı bir şekilde başlıyoruz. Örnek 1. Haydi bakalım. Aşağıda okunuşu verilen doğal sayıları örnekteki gibi rakamlarla yazınız diyor bize. Şimdi bu sefer okunuşunu verdi. Rakamlarla sayıyı ne yapacağız? Yazacağız. Bakalım. 75 milyon yazıyorum. Şöyle yapalım mı? 75 milyon. Ha. İsterseniz şöyle bir hafif biraz boşluk bırakayım diyeceğim ama bak birincisini yapayım size. Normalde nasıl gösterilmesi gerekiyorsa birincisini yapayım. İkincisini hafif biraz boşluk bırakayım. 75 milyon 82 bin 82 bin dur. 82 bin. Ha. Buraya kadar geldik. Evet. 571 571. Güzel. Şimdi ayrı ayrı yapalım hadi. Şöyle. Normalde ayrılaraktan hani ayıraraktan gösterilmez ama 4 milyar. 4 milyar. Durdum. 6 milyon. Tamam. 6 milyon. Peki. Durdum. Sonra 53 bin. Ha, 53 bini de varmış. 6 milyon. Tamam. Sıkıntı yok. Bize bir şaşırtmaca yaptı. 53 bin. 300. Sayımıza bakar mısınız? Sayımıza bakar mısınız? Tabii bunu birleştirerek yazarsak daha güzel olur. 4 milyar 6 milyon. Tamam. Sonra 53 bin. Tamam. Dur. 50 bin. Özür dilerim. 50 bin. Kafam gitti. O kadar böyle şey oldum ki kusura bakmayın. 50 bin ha 300. Zaten sonunda da 300'ü demiştim. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin. D'ye gelelim. Artık D'yi güzel bir şekilde yapalım ya. 205 milyon. Tamam. 205 milyon yazdım. Şöyle yapalım hadi. 205 milyon. Evet. Sonra 907 bin. 907 bin. 40. Tamam. Güzel. E'ye gelelim. Haydi hızlı bir şekilde. Turuncuyla yapmak istiyorum. 32 milyar. 32 milyar. Durdum. 16 milyon. Tamam. 8004. 8000. Hop, hata yapmıyoruz. 8004. Vallahi çok hani böyle şaşırtmacalı sorular ha. Şaşırtmacalı sorular. 32 milyar 16 milyon değil mi? 16 milyon 8004. Şaşırtmacalı. Sağ gösterip sol vuruyor. 9 milyon ha. 9 milyon 606 bin. 606 bin. Vay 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 vay. Sorulara bakar mısınız sorulara? Bence çok güzel. Son soru. Siyahla yapalım hadi ya. 509 milyar. Vay. 509 milyar. 3 sıfır attım. Bir daha 3 sıfır attım. Milyon. Milyonlar bölüğünü ne yaptım? Bir dakika. Bir sıfır daha, bir 3 sıfır daha atacağız. Milyarlar bölüğü, milyonlar bölüğü, binler bölüğü, birler bölüğü. Size bir şey söyleyeyim mi? Buraya kadar izlediysen sen gerçekten iyi bir şekilde bulunuyorsun videoda. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ha, videoyu bundan önce kapatanlar da olabilir.
Günlük hayatta bunları okurken böyle bir dakika dur bakayım. Milyar bölü, milyon bölü, tamam. Binler bölü, birler bölü demiyorsun. Milisaniyeler içerisinde gerçekleşiyor. Gördün, okudun. O kadar böyle bir refleks haline geliyor ki hızlı bir şekilde bunu gerçekleştiriyorsun. Yani günlük hayatta bunu baktığın zaman bir dakika dur ya şunu bir bölüye bir ayırayım. Sonra basamaklarına bir ayırayım demiyorsun. Görüyorsun, tık okuyorsun. Şey gibi mesela yazı yazarken sen düşünüyor musun? Düşüne düşüne yazıyor musun? Yani düşüne düşüne dediğim şöyle. Elinle mesela atıyorum ne yazacaksın? Aşağıda okunuşu verilen A'yı düşünüyor musun? Hızlı bir şekilde yazıyorsun değil mi? Ya da bisiklet sürerken düşünüyor musun? Ya işte ben sağ pedalı çevireceğim sonra sol. Hızlı bir şekilde yapıyorsun. Tamam, güzel. Geldik 2'ye. Abaküs mü? Aa, güzel. Severim abaküsü. Aşağıdaki abaküs modellerinde gösterilen sayıları örnekteki gibi bulup sayının okunuşunu alttaki kutuya yazınız. Tamam, peki. Kaç tane var? 3 tane. Kaç tane var? 2 tane. Kaç tane var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Kaç? 1. Kaç? 0. 0, 0. Aslında şuraya yazsaydık iyiydi ya. 3, 2, 8, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ey maşallah. Şöyle yapalım. Bak, bak şöyle yapalım. Normalde nokta konulmaz ama bak bölüklerime bakar mısın? Aa ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Söyle bana 3 milyar 281 milyon. Bitti, bitti, bitti. 3 milyar 3 milyar 281 milyon. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Geldik buraya. Hadi bunu da siyahla yapalım ya. 1, 2. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 2, 4, 6, 0, 0, 2, 4, 6, 7. 3, 0, 0. Güzel. Şöyle bölüklerini ayırın bakalım. 12 milyar. Ha. Şöyle yazıyorum. 12 milyar 800 746 milyon. Alta devam etmek istiyorum. 7300. 7300. Geç 3'e. Geç 3'e. Hızlı gidiyoruz haydi. Aa, bir tane daha vermiş ya. Bu sefer okunuşlarını vermiş, biz de yapacağız. Tamam peki yaparız. Yazalım değil mi ya? Yazalım. 8 milyon şöyle 8 milyon 123 bin 123 bin, ha. Bak böyle böyle. Sonra 684. 684 güzel. Peki. 51 milyon. Tamam. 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 Durdum. 245 bin. 245 bin 300. Bak 300'ü yazdım. 245 bin. 245 bin. Güzel. Çizelim mi? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 0, 0. 100 milyar. Bakalım, bakalım. 410 milyon. Tamam. 73 bin. 73 bin 1. 1. 73 bin dedi. Değil mi? Şuradan gidebiliriz ya. Hani bilemiyorum. Hani o çubuğa sayı gelecek mi gelmeyecek mi? Sağda boşta çubuk kalacağına solda boşta çubuk kalsın. Sağda boşta çubuk kalırsa o zaman 0 olur. Olmaz. Değişir sayı. 410 milyon. Tamam. Sonra 100 milyar. Hop. Hop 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 hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1. Beğeni atın ha. Beğeni atın. Aşağıdaki doğal sayıların bölüklerindeki sayıları örnekteki gibi yazınız. Yazarız, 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 yazarız. Birler bölüğünde ne var? 799 var. Binler bölüğünde ne var? 45 var. 45 var.
Milyonlar bölüğünde 12 var. Milyarlar bölüğünde bir şey yok. Geçtik. Bak yerlerini değiştirmiş ha. Neler yapmış. Tamam. Birler, binler, milyonlar, milyarlar. Burada yerlerini değiştirmiş. Milyonlarda ne var? Milyonlarda al 900 var. Tamam. Sonra milyarlarda ne var? Milyarlarda 150 var. 150 var. Sonra birlerde ne var? Birlerde 0 var. Ya birlerde yok maalesef. Sonra şuraya dikkatli ol. Binlerde ne var? 458 var. Çok iyi ya. Geç 5'e. Evet, geldik 5. soruya. 5. soruyla devam edelim. Aşağıda bölükleri verilen sayıları örnekteki gibi yazınız diyor bize. Bakalım, yazalım. Yazmaya çalışalım. Birler bölüğü 104. Binler bölüğünde 5 varmış. Peki. Milyonlar bölüğünde 63 varmış. Hop. Şöyle gel. Milyarlar bölüğünde 12 varmış. Tamam. Peki. Geldik B'ye. Binler bölüğünde 0 0 var. Dikkatli olun. Birler bölüğünde 78 var. Milyonlar bölüğünde 632 var. Geçelim. Örnek 6. Aşağıdaki doğal sayıların istenilen basamağındaki rakamı örnekteki gibi yazınız diyor. Bakalım. Milyonlar basamağı. Milyonlar basamağı. Neresi? Aha da burası. Kaç? 5. Mavi ile yazayım diğerinde. 100 milyonlar basamağına bakalım. 100 milyonlar basamağı. Milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar yani 9. Sonra milyarlar basamağı bakıyorum. Milyarlar basamağında da 8 var. Geç bakalım. Örnek 7. Son soru. Üzülmeyin ha. Üzülmeyin. Onlar basamağı. Onlar basamağı. Gel bakalım. Bölük bölük gidelim. Birler, onlar, yüzler, birler, binler, milyonlar, milyarlar, 10 milyar. Bak 10 milyarlar basamağı.
10 milyarlar basamağı. Tamam. Şöyle bir de yeşil alalım. Burası yüzler basamağı. Yüzler basamağı. Peki devam. Devam. Geldik buraya. 10 milyonlar basamağı. 10 milyonlar basamağı. Güzel. Gel. Sonuncuya gel. Gel bakalım. Burası şöyle bakıyorum. 100 milyonlar basamağı. 100 milyonlar basamağı. Güzel. Geldik nereye? Dur bakalım. Hangi renk kullanmadık? Siyah kullanalım hadi ya. Burası milyarlar basamağı. Milyarlar basamağı. Tamam mıdır? Burada kalalım. Doğal sayılarda basamak değerlerinde kalmış olalım. Yalnız iyi gittik ha. Çok basamaklı sayıları okuduk, yazdık. Değil mi? Abaküste vesaire gösterdik. Basamaklarına baktık. Basamak isimlerine baktık, inceledik. Bölüklerine baktık. İyi yaptık. İyi yaptık. Güzel gidiyoruz. Ama çalışmalara devam. Çaba, gayret eksik olmasın. Tutumunuz her zaman yüksek olsun. Tutum yüksek olursa ilginiz o orantıda artacaktır. İlginiz arttığı zaman da matematiğe olan yeteneğinizi keşfetmiş olacaksınız. Sınırları artık genişletmeye başlayacaksınız. Sizin tutumunuz her zaman en üst seviyede olsun. İyi olun, mutlu olun, pozitif olun. Her zaman. Moral, motive en üst seviyede olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bilici olan, bir söyleyici olan yorumlara yazabilir. Ben videoyu kapattım. Artık bir daha 5. sınıflara ne zaman video gelir bilemiyorum. Görüşmek üzere.